Milyon kere ayten. Ben bir ayten tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları, onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızılığında onun dudakları, başka kadına övmeyin yanımda gücenirim, ayteni övecekseniz ne ala oturabilirsiniz, bir kadehte sizinle içeriz aytenli, iki laf ederiz, onu siz de seveceksiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, 4 Elde var Ayten Bundan böyle bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun Ayten Ümit yaşar Oğuzcan